Öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Bu her sene yenisi yapılan, bu sene 13'üncüsü yapılan turizm fuarımızı bölgenin güven ve huzurunun oluşumundan sonra ne kadar değerli ve kıymetli olduğunu görüyoruz. Ben şöyle bir konuya değinmek istiyorum. Standları gezdim. Birbirinden kıymetli misafirlerimiz var yurt dışından, yurt içinden. Özellikle komşu ülkemizden 800 kilometre, 2000 kilometre Pakistan sınırından vatandaşların fuara stand açarak rağbet gösterdiklerini gördük. Bu da bizleri son derece ilimiz adına mutlu etti. Çünkü 3000 yıllık medeniyeti bulunan kentimizin şöyle önemli bir jeopolitik konumu var. Bugün uçuş mesafelerine bakıldığı zaman aslında Van ile İstanbul arasındaki 2 saatlik mesafeyle şöyle bir çap olarak düşünüldüğü zaman bugün Pakistan'dan Hindistan'a, İran'a, Irak'a, Dubai'ye, Birleşik Arap Emirlikleri'ne, Rusya'ya, Gürcistan'a vesaire böyle büyük birçok ülkeye aslında açılan bir kapımız var. Biz Van'ı sadece Doğu Anadolu'nun en doğusu olarak görmemeliyiz. Aslında biz Orta Asya'nın ve Orta Doğu'nun batıya açılan kapısıyız. Biz Van'ı böyle okumalıyız. O yüzden bu fuarlar birbirinden kıymetli. İnşallah huzur ve güven ortamının devam ettiği sürece de ilimize çeşitli ülkelerden olsun, misafirlerin turizm açısından olsun, ticaret açısından olsun rağbet göstermeye devam edeceklerini düşünüyoruz. Bu da kentimize yakışan bir görüntü. O yüzden ben hem fuarı katkısı olan tüm yetkilileri tebrik ediyorum.